En çok para kazanan YouTuber'lar sıralaması belli oldu. iki yüz elli yedi milyon aboneye sahip mister Beast kazancı dudak uçuklattı. iki bin beş yılında hayatımıza giren video paylaşım platformu YouTube, günümüzde eskiye kıyasla büyük bütçeli videolara ev sahipliği yapıyor. Bu videolar, milyonlarca hatta kimi zaman milyarlarca izleyici çekiyor ve bu da video sahiplerine büyük bir kazanç sağlıyor. YouTube, dünya genelinde tanınan içerik oluşturucularının ne kadar para kazandıkları oldukça merak ediliyor. Bu noktada Forbes tarafından yayımlanan yeni bir rapor, bu soruyu cevaplandırdı. İşte YouTuber'lerin tahmini kazançları, YouTuber'lar kaç para kazanıyor, İş dergisi Forbes. Haziran iki bin yirmi dört ile Haziran iki bin yirmi beş tarihleri aralığını esas alarak tahmini olarak en çok para kazanan dünyaca ünlü YouTuber'leri listeledi.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it,
Bu listedeki isimler, duyanlara pek de yabancı gelmedi. Rapora göre en çok kazanan YouTuber, dikkat çekici videolara sahip olan mister Beast. Videolarına dublaj ekleyerek ve takipçilerine para dağıtarak dünya genelinde tanınır hale gelen içerik üreticisinin doksan milyon dolar gelir elde ettiği tahmin ediliyor. En çok kazanan ikinci, üçüncü ve dördüncü içerik üreticisinin ise sırasıyla Red Pink, Preston Plays ve Ryan Kai olduğunu görüyoruz. Bu üç YouTuber'in de geçtiğimiz yıl gelirlerinin otuz beş milyon dolar seviyesinde olduğu düşünülüyor. Yani ortada bir eşitlik söz konusu, en çok kazanan YouTuber'ler şu şekilde sıralandı. birinci mister Beast, Jimmy Donaldson, doksan milyon dolar, ikinci Red Pink otuz beş milyon dolar, üçüncü Preston Plays, Preston Arsement, otuz beş milyon dolar, dördüncü Ryan Kai, Ryan's World, otuz beş milyon dolar, beşinci Wake Paul otuz dört milyon dolar, altıncı Markiplier, Mark Edward Fishbach otuz milyon dolar, yedinci Fakirri, Elliot Tebele otuz milyon dolar, sekizinci Jacksepticeye, Sean McLoughlin yirmi yedi milyon dolar, dokuzuncu Matt Rife yirmi beş milyon dolar, onuncu Olajide Olatunji yirmi dört milyon dolar, on birinci Charli D'Amelio yirmi üç milyon dolar, on ikinci Logan Paul yirmi bir milyon dolar, on üçüncü Emma Chamberlain yirmi milyon dolar, on üçüncü Ale Cooper yirmi milyon dolardır. Düşüncenizi yoruma yazın. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Далеко-далеко не долетает огонь. Ты поменяла маме мани на билеты на ладонь. Они тебя пообещали доставить ко мне.